Bu gecenin kırılma noktası şu oldu bence. Adem performans birincisi olmayınca, şimdi genelde Adem performans birincisi oluyordu ve biz hep Acun Ilıcalı'dan onu duyuyorduk. Adem sen performans birincisisin diyordu ve Adem performans birincisi olunca da üçü bir arada ortaya çıkıyordu. Üçü bir arada kimdi? Adem, Batuhan ve Anıl. Bu üçü bir arada olduğu sürece, yanlarında başka birisi olduğu sürece ben hep şunu diyordum. Üçü bir arada aynı ismi söylüyorlar. Ve bugüne kadar da öyle oldu. Ama ve lakin şimdi ne oldu? İşler terse döndü. Nagihan performans birincisi olunca bu sefer üçü bir arada gitti. Üçü bir arada bu sefer yalnız kaldılar. Üçü beraber kaldılar ve mecbur üçünün arasında birisi söylenecek. Benim adımı söyleyecek halleri yok. Üçü yalnız kaldığı için üçünden birinin söylenmesi gerekiyordu. Ve burada Nagihan ve Ayşe Batuhan'ı resmen yediler ve potaya koydular. Nagihan Ayşe ikilisi. Hı hı. Neden dersen Nagihan ve Ayşe'nin Batuhan'a olan son günlerdeki bir durum var. Ve bunu ne pekiştirdi? İkisi oturdular. Nagihan ve Ayşe Batuhan'ın kulaklarını bayağı bir çınlattılar. Bir V T R var değil mi?
Tabii ki, evet.
O V T R'de bayağı bir çınlattılar. Ne oldu? Orada ne dediler? Nagihan dedi ki sadece Survivor sanki onun için yapılmış. Biz sanki figüranız Batuhan'ın yanında. El ele vereceğiz, sanki onu şampiyon yapacağız. Ayşe'nin Batuhan'a olan son günlerdeki kavgaları, Nagihan da bir Ayşeci biliyorsun.
Tabii.
Nagihan Ayşe'siz yapamıyor. Hı hı. Öyle bir şey var. Yani Ayşe'yi hep yanına alıyor, Ayşe'yi yazmıyor. Ayşe'ye karşı büyük bir sempatisi var Nagihan'ın. Ve bu sempatiden dolayı da Nagihan Ayşe ile beraber Batuhan dediler. Ve <laughs> Batuhan kardeşimiz maalesef ve maalesef Nagihan Ayşe ikilisi tarafından hop potaya gitti. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Şimdi ne oldu peki? Ayşe ve Batuhan. Şimdi üçüncü kişi kim olacak? Yani bir mucize olmazsa, hani arkadaşlarım da dediği gibi oraya <clears throat> eğer yarın şey olursa, pardon zaten bir tane üçüncü çıkacak.
Çıkacak o kesin.
Ha, yarınki o, önemli değil.
Yani şöyle kırmızıdan kırmızıdan bir tane çıkacağı kesin.
Ya dört olacak ya üç olacak. Tamam. Evet. O zaman o Anıl olur.
Yani.
Yani hani bir mucize olmazsa hayatta her şey olabilir.
Evet.
Hani mesela deriz ya, maçın son dakikaları hakem düdüğü çalmadan daha hiçbir şey belli olmaz. Bir bekleyin deriz. <laughs> Çünkü bazı mesela spikerler der ki maçı Real Madrid kazandı der, doksan artı üçte karşı takımdan biri doksana çatala bir takar, evet, kalırsın yani, anladın mı?
Peki o zaman şunu söyleyeyim. Evet. Bir de son yarınki dokunulmazlık kırmızılar kazanır ise mavilerden de biri gidecek.
Evet. Tabii.
Maviler, mavilerden biri gidecek.
He, Toros'um.
Ey <laughs> Toros'um.
<laughs> O da yani o da bir mucize olmazsa Toros'um.
Toros'um, Toros'um. Murat abi Biliyorsunuz bunu da bir hafta önce söylemiştik.
Evet.
Anıl'la Hikmet'i kafa kafaya vurdura, vurdura, vurdura bir tanesini alaşağı edecekler <clears throat> gibi hissediyorum.
Vurdura, evet. Yalnız Toros'um şöyle, Toros'um e, şey oldu.
Çok huylanıyorum.
Atakan'la kankalık var.
Evet, orada da bir ilginç bir durum var tabii.
Toros'un tabii mesela arkadaşlar o görüntüyü aldılar mı? Oyundan sonra kazandıktan sonra Hikmet gidiyor böyle bir Atakan'a böyle bir kafasını falan koyuyor. Yani daha iki gün önce piliç olarak çevrilmeyi düşünen ve acaba çevrilecek mi dediğimiz Atakan ve arkadaşları tarafından piliç olarak çevrilmeyi düşünen Hikmet'in Atakan'a gidip kafasını koyması o çok enteresan geldi bana. O görüntü var mı arkadaşlar?
Arkadaşlar hazırlar.
Kanki toluk.
O zaman böyle hani şöyle bir durum mu oluyordu o?
Evet.
Katiline aşık olmak neydi onun ismi?
Ha, Stockholm sendromu.
Evet, Stockholm sendromu. Bravo Hanzacığım, tebrik ediyorum. Hikmet'te bir Stockholm <laughs> sendromu mu var acaba Murat abiciğim? Yani Stockholm sendromu seni...
Mesela gardiyanına aşık olmak gibi.
Yani Atakan Hikmet'i göndermeye çalıştı. Hikmet de ona karşı Stockholm sendromuna mı?
Yok. Şöyle oldu.
Çaresiz kaldığın anlarda
Şöyle oldu. Ha bu galiba geldi galiba. Burada bak.
Hı, evet geldi.
Bakın şimdi.
Görüntülerimiz geldi.
Bakın şimdi şeyden sonra Atakan kazanıyor. Hikmet'e bakın şimdi. Ha bak Hikmet'i izleyin. Geldi. Geldi Hikmet ve bak.
Vay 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 vay. kırk yıllık kanka bunlar abi.
Tabii tabii tabii.
Ama
Yani ama bu neden oldu biliyor musun? Bunun sebebi kimdir biliyor musunuz?
kim?
Adem Kılıççı.
Vay be bu.
Bu ikilinin, bu kadar ters olan ikilinin tekrar kanka olmasının sebebi Adem Kılıççı'dır.
O zaman burada bir felsefeyle daha girebilir miyim?
Evet.
Düşmanımın düşmanı dostumdur
dostumdur.
Bravo. Ne güzel.
felsefesiyle.
Harika. Çünkü Adem Kılıççı'yla Hikmet'in arasında geçen olaylar ve Atakan'ın Hikmet'i o olaylarda koruması Hikmet'in kalbini bir anda Atakan'a doğru yöneltti.
Ne güzel bir akşam ya.
Ve kanka oldular. Şimdi de gidip böyle kafasını falan koyuyor. Şimdi mesela ben bu görüntüyü beş gün önce görsem rüya mı görüyorum derdim. Ya Hikmet ne yapıyorsun derdim. Seni arkadaşlarla beraber piliç gibi çevirmeye çalışan Atakan'a niye kafanı yaslıyorsun derdim. Ama diyemiyorum çünkü şimdi Atakan Adem olayında Hikmet'e çok destek verdi.
Hı hı.
Hikmet de o desteği görünce artık ne yapsın Hikmet de olay tatlıya bağlandı gibi geliyor bana.
Evet Hanzade, pota ile ilgili neler söyleyeceksin?
Görüntüyle ilgili bir cümlem var.
Tabii tabii tabii.
Bana çok samimi geldi Hikmet'in sarılışı. Hani çok içten ve hakikaten çok e, bana geçti yani. Samimi bir görüntüydü bence. İçinden gelerek sarıldı. Böyle sevgi doluydu.
Hı hı. Hı hı.
Sebeplerini açıklayacağız. E, potaya geliyorum. Nagihan gittiği takımın taşlarını yerinden oynatıyor.
Yani şöyle ki Nagihan'ın maviye geçmesiyle belki Seda elendi bile diyebiliriz aslında. Seda dokunulmazlığı hep elinde tutan bir isimdi. Ee, şimdi aynı şey kırmızıda da oldu. Yani Nagihan nereye giderse dokunulmazlık Nagihan'da. Neden? Çünkü Nagihan başarılı, yani başarısı, başarı devamlılığı diyeyim en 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 yüksek olan isim bence adada. Ve dolayısıyla dokunulmazlığı verdiği o, kaç kere olmuştur? Yani çok fazla dokunulmazlığı aldığı gün oldu. Yine aynı şeyi yaşıyor. Adem'in dokunulmazlığını elinden almış oldu. Ve taşları yerinden oynatacak ama henüz değil. Çünkü önce bence Adem'den önce Anıl var. Batuhan girdi bugün, aslında konumuz o. Ee, açıkçası benim kafamda önce Anıl mı girer, Batuhan mı girer o konuda çok bir netlik yoktu. Ama
Ama dün zaten Nagihan'la Ayşe Batuhan'ı yazdıkları zaman belli ettiler zaten ikinci ismi.
evet biraz yönelim olmuştu aynen. Ee, şimdi de dediğim gibi bunların yanına Anıl eklenecek bence. Sonra artık Adem mi eklenir, Hikmet mi eklenir göreceğiz.
Hı hı. Evet İhsan.
Evet, Batuhan Anıl sıralaması değişmiş oldu bizim için. Çünkü bizim beklentimiz genelde Batuhan'dan önce Anıl yazılması. Ama Ayşe, özellikle Ayşe ile yaşanan son tartışmalar o sıralamayı bozdu. Ama zaten öyle bir yerde bozdu ki bugün Anıl e, girse yarın Batuhan girecekti.
Aynen.
Bugün Batuhan girdi, yarın Anıl girecek. Yani doksan dokuz nokta doksan dokuz. O yüzde sıfır sıfır biri de şeye veriyorum. Bir anda Anıl yarın sekize sekiz yapar, Nagihan da sekize sıfır yapar. Ve belki dokunulmaz Anıl olur. Yani Anıl dokunulmaz olmazsa başka bir isim düşünemiyorum. Yani Ayşe de zaten o potada kendisine rakip olarak Adem'i görmek istemeyecektir. Anıl'ı görmek isteyecektir. Aynı şekilde Batuhan da. Yani dolayısıyla Adem Batuhan asla orada birbirlerine yazmayacaklardır. Ee, Anıl'ın girmesi çok muhtemel. Anıl'ın sadece dediğim gibi acayip bir istatistik yapıp yarın Nagihan'ın da kötü bir istatistik yapması lazım ki anca şeye olan dokunulmaz olan Anıl'ın olması lazım. Ee, tabii ki şey kaybederse de, Maviler kaybederse de Hikmet'in gireceği çok çok belli gibi. Ama onun için yüzde doksan dokuz demem. Ona bir yüzde doksan derim en azından.